Hemen
Merhaba arkadaşlar. Bugün komik animasyon izleyeceğiz.
Barbie oyunları lütfen.
Bilgisayar değil. Bu ne ya?
Ha, Barbie işte.
Tamam, bundan çok artık. Ben hepsini oynamak istiyorum ben.
Ücretsiz mi onlar?
Hayır. Ücretsiz değil de yüklemem lazım.
Hı?
Dur, bu çok güzel. Çocuğun burnu kanıyor.
Telefon yüklemiyor.
Nasıl? Aferin sana. Bu paranın parasını, Kerem'in parasını sen ödüyorsun.
Dur, en baştan izle.
Karnınız acıktı mı çocuklar?
Evet.
Benim açılmadı. Bir oyun oynamak istiyor.
Al bundan oyna işte.
Barbie oyunu işte.
Al.
Barbie.
Barbie işte.
Bu şey.
Saat 8'de banyodasınız.
Ben buradan bir şey alacağım.
Duydunuz mu?
Ben banyo yapmam.
Neden?
Yapmayacağım.
Kusura bakma Ada.
Barbie oyunları lütfen.
Şimdi ters maske izliyoruz.
Git şarja tak oraya otur da abin gibi.
Ben oyun baba.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün balon kafayı arkadaşlar Mutant Enderman olarak trolleyeceğim. Videomuza hoş geldiniz.
Şunu şey yapsana.
Video
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de
Şarja taksana.
çekiyormuşsun.
yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım.
Video çekiyormuşsun.
Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir.
Şarja tak benimkini şarja.
Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak ve 1 milyon abone olmamıza yardım etmek istiyorsanız bunları
Ben oynayacağım.
Yemek yiyeceğim Ada, ısıtayım mı yemek?
yapabilirsiniz. Gerçekten çok ihtiyacımız var. Hemen balon kafanın yanına doğru Enderman olarak ama Mutant Enderman olarak gidelim arkadaşlar.
Sana tost yapayım mı? Ha?
Şimdi arkadaşlar morph menümüz var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi mutant iskelet var, mutant zombi var.
Sen ne istiyorsun onu söyle, onu yapayım hadi.
Mutant Creeper'ı eklemeyi unuttum ama onu da eklerim arkadaşlar. Şimdi bunlardan hangisini bir sonraki bölümde kullanıp balon kafayı trolleyelim?
Yemek mi istiyorsun, tost mu?
Yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Hemen ben şöyle morpha dönüşeceğim.
Evet, sen yemek istiyorum sana.
Allah! Abi şuna bakın.
Aa, yemek yemek.
Sen?
Abi gidiyoruz, vallahi gidiyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok fazla canımız var.
Tabii işte bu.
Kaç canımız var bilmiyorum. Yani bir 70-80 vardır.
Kuzum mantı alacağım sana, mantı yok.
Bak bak bak. <laughs> Ne yapıyor?
Annenden yarın para alayım da.
Allah.
Ay.
Ada şarja taktım.
Benim evimin şeylerini yapmış ya. Dur dur bekle, ben şimdi bunu bir korkutayım ya.
Ada ne yiyeceksin, şımarma.
Dur dur dur. Şöyle duralım, tamam mı?
Tamam diyor.
Bir tane şuradan blok alacağım.
Al elindeki pamuğu ye o zaman.
Şuraya doğru atalım.
Pamuk şeker diyor. Onlar sağlıksız.
Oha diyor. Bak bak abi bu ne ya diyor.
İçinde gerçek pamuk var onun gibi değil mi?
Onu demiyorum, bunu diyorum.
Bakmazsan gider, bakmazsan gider. Aa, Enderman'e bakın.
O şaka yapıyor.
O zaman o pamuğu ye.
Şöyle dolaşalım mı?
Bunu yiyeceğim Allah.
Bu bir rüya.
Ada ne yiyeceksin halam?
Aa, nasıl geldi?
Bunu yiyeceğim.
Tamam ye o zaman.
<laughs> Allah! Kör oldum. Kör oldum.
Yeter.
Kör oldum.
Mehmet senin yemeğini istiyorum.
Arkadaşlar hemen doğru
Buradan da Lord Enzel'e
alacağım. Şimdi bir tane de ben yanıma alayım de benden şüphelenmesin.
Allah kahretmesin.
Hemen bir tane yemek yiyeyim.
Çok kötü karakter çıkarıyorsun Lord Enzel.
Şöyle arkadaşlar bakalım. Ya balon kafa.
Ben bile 1000 kupada Max çıkardım.
Ya git ne yapmışsın? Aa, burayı mı? Balon.
Lord Enzel.
Ne oldu balon kafa? İyi misin? Bak bak ben buradayım, ben buradayım.
Buradan Lord Enzel'e selamlar. Bunu Lord Enzel'e gönderin.
Niye, ne oldu? Kime bakmazsan gider? Balon kafa bana bak bana.
1000 kupada da 2000 kupaya geldim.
Uyan.
Hala cinim var.
Gel. Gel gel. Kaçma. Kaçma gel.
Ama senin yok Peter.
Arkadaşlar görüyor musun?
Ben daha iyi çıkarttım Peter.
Allah! Flashlar.
Benim de hala 1000 kupayım Max'im var.
Uyandı. Arkadaşlar flash
Peter.
Allah kahretmesin.
Büyük olarak
Allah kahretmesin Lord Enzel.
seni bir öldürelim bak.
Siren kafayı Siren kafayı diyeceğim, bunu da mı o yaptı?
Niye kumiye kumiye?
Allah.
Kumiye kumiye.
Arkadaşlar Siren arkadaşlar görüyor musun?
Sen de çıkartıyorsun. Onlar sahte kum. Çikolata kumu, çikolata kum veya tatlı kum.
Sen neye vuruyorsun yine? Tamam, görüşürüz, sen de görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben hemen benden şüphelenmesin diye bir tane böyle mutant ev bakalım bize neler yapar.
Sana ne be?
Konuşma, konuşma, konuşma.
Şeyler yapar.
Neden?
Şurada spamlarsam sorun olmaz. Balon kafa koş koş koş. Enderman burada. Allah Allah. İmdat, yardım edin yardım edin.
Bana ey.
Kaç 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 balon kafa kaç.
Yaptım pamuk yarattım ya.
Allah şunlara bak şunlara. İmdat imdat yardım edin.
Ye onu.
Yine geldi, tamam tamam. Allah buradalar.
Basılmıyor.
Oh, balon kafa balon kafa yardım et yardım et.
Bastım.
Kaçma. <laughs> Gelin buraya gelin buraya. Sizinle görüşeceğiz. Allah flash at flash aynen aferin. Allah ben kör oldum göremiyorum. Allah ölüyorum. Bir tane altın elma. Sen mi vuruyorsun bana? Ha, Allah o ne be? Hey Enderman.
Şimdi pamuk arıyorum.
Allah. Vur şuna vur şuna.
Pamuk.
Nerede bu nerede?
Efendim.
Abla çağırıyor. Şimdi sağdan alıyorum.
Geliyorum dur.
Şu iki tane uzaktan.
<laughs> Korkak Enderman. Be uçurdun mu? Aferin. Aferin balon kafa helal olsun.
Nerede?
Bir şey diyeceğim.
Onları birleştireceğim.
Eğer bir daha siren kafa. Siren kafa Enderman. <laughs> Siren kafa. Tamam tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar çubuğuma vurdu uçtu ya.
Otur sana yedireyim.
Tamam şimdi ne yapacağız biliyor musun? Burada çok değişik bir şey geldi bana ya. Enchant verdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse tamam şimdi biz şey yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uzaklaş. Balon kafa ben bir eve doğru gideyim diyeceğim. Bak oha mı? Niye beni öldürdün? <laughs> Ya beni öldürdü ya.
Sesini kısma, bugün başım çok ağrıdı benim.
Bak bak siren kafa burada arkadaşlar.
Çok koşturduk ya, ayaklarım ağrıdı.
Şimdi ben şöyle bir şey
Hı.
Senin?
yapacağım. Hemen
Su burada, burada. Suyun burada.
favoriye aldığım şeylerden bir tanesine dönüştüm. Tabii kendime altın elma aldım. Yediğimde belli olmuyor arkadaşlar çok fazla. Şunu ben ikinci elime alayım. Bu da burada dursun. Shift tuşuna bastığımızda ışınlanıyoruz. Tekrardan gelmiş gibi balon kafayı birazcık trolleyelim. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Evine böyle topraklar falan atalım.
Getir çok ağzını.
Kaçıyor kaçıyor.
Yemekten sonra banyo önce sen yap, tamam mı?
Hı hı.
Bak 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 evini bozsun.
Evini bozsam.
Dur peçete vereyim.
Görmedi beni. Oha, köpeğini alabiliyor.
Şu elini sil.
Ah bak bak buraya.
Yemekten sonra hemen banyoya sokacağım seni.
Şöyle aha boğuluyor. Boğuluyor. Dur normale dönüşelim. Normale dönüşelim arkadaşlar. Heh, tamam. Balon kafa neredesin? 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 Dur dur. Çık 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 çabuk çabuk. Ya vallahi var ya. Az daha var ya boğuluyor. Ne oldu yine ya? Sen niye bu suya girdin? Suya girme bak. Siren kafa mı yaptı? <laughs> Siren kafa yaptı diyor. O arkadaşlar hemen tekrardan. Korkudan ondan kaçtım diyor. Korkudan arkadaşlar suya girdi. Yani yüzmeyi bilmeyen balon kafa suya girdi. Hemen tekrardan dönüşelim. Tamam mı? Yanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evini bozacağım ya. Evinin yan tarafını mı bozsak? Tarlasını bozsam nasıl olur? Bence tarlasını bozayım. Aynen şöyle bunları alabiliyor muyuz? Aa şey tarlaları alamıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Şunu ver, şunu ver. Buraları tekrardan şey yapalım. Hatta ben burayı şey yapayım. Ve bunu düzenleyelim arkadaşlar.
Ada!
Birazcık daha, birazcık daha. Valla bana burun yaptı ya.
Aç ağzını.
Şuradan bir yukarı çıkabilirsem. Hatta niye çıkmaya çalışıyorum ki? Ben Enderman'im sonuçta arkadaşlar. Işınlanabiliyorum. Tarlasını birazcık böyle bozalım. Sonrasında arkadaşlar bir daha bana burun yapmaz umarım. Bakalım bir.
Ada! Halacığım gelir misin?
Kaç köpek de. Ah! Ah! Ölüyorum.
Ada!
<laughs> Ölüyorum arkadaşlar. Şuradan balon.
Gel sana tost yapayım gel.
Heh. Heh, tamam ölmedim ölmedim, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu şekilde kaçabilmişiz. Güzel güzel, bence güzel. Şuraya ışınlansam. <laughs> Ha, görüyor musunuz? Bu ne ya diyor. Allah az daha ölüyordum ha. Işınlanamadım arkadaşlar.
Al halam.
Şimdi ben evini kırsam birkaç tane.
Halam al.
Şöyle. Birazcık. Ah en sevdiği şeyi kıracağım. Tamam güzel güzel. Arkadaşlar <laughs> gerçekten beni mahvedecek. Arkadaşlar gerçekten beni mahvedecek. Çünkü havuç koleksiyonunu bozdum. Eyvah. Başımıza dert aldık gerçekten. Arkadaşlar bakın ne oluyor? Aa o fırlatıyor. Bakın bakın saklanmış. Saklanmış arkadaşlar. Şöyle yapacağım bir dakika. Nereye saklanmış bu? Burada bir yerde. Aa blok oldu. Kıramıyor mu? Kıramıyor. Aha. <laughs> Eyvah eyvah benim olduğum gözükmüş ya.
Şunu da al da almaya git.
Abi ya.
Al şunu da al.
Ne? Eyvahlar olsun. Ters maske. Eyvah eyvah arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen bir git. Hayır hayır ben yapmadım. Balon kafa bir şey diyeceğim. Ben değildim, ben değildim. Benim kimliğime bürünmüş. Siren kafa benim kimliğime bürünmüş. Kurtulabilecek miyim? Aa, öldürme öldürme ne olur ne olur. Tamam anlaşabiliriz anlaşabiliriz.
Ada otur, otur şuraya. Dur.
Ben değildim o, ben değildim gerçekten. Elmas ver, tamam elmas vereyim al. Elmas verdim ya, al işte bak.
Sabah size tost yapayım mı kahvaltıda?
Hak ediyor ya.
Hı hı.
Şöyle yapalım bir dakika.
2 tane yeter mi sana?
Nerede? Nerede?
Şimdi ben seni. Şunu ne yapsak ya? Buna bir şeyler yapalım ya. Aslında köpeği kaçırabilsek var ya çok güzel olacak da köpeği kaçıramıyoruz arkadaşlar. En sevdiği şeyi bozalım. Bakalım şunları şuraya atalım. Tarla diyorum buraya. Halı sahayı arkadaşlar şöyle bozalım bakalım. Tek başına ol. Örs atsam balon kafaya. Aa, atılmıyormuş ya. Bir blok atmam yok mu? Gel be. Allah. Uy vurdum vurdum. Ah! <laughs> Pummelet diyor. Pummelet ne demek ya? Pummelet çok değişik. Arkadaşlar bu arada bizim karşına gel buraya. Bak bak şu an uykusunu yendi arkadaşlar.
Ada!
Komik olmuş ya.
Gelir misin bir tanem?
Allah. Allah. Ha.
Ada lütfen gel.
Tekrardan vurdu bu bana ya. O zaman burada duracağım. Neredesin kardeşim? Bak bak. <laughs> Arkadaşlar şöyle yapalım. Aha vurdum. Vallahi vurdum. Allah vuramadım. Diyor. Bak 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 sağ sol yapıyor bir de. Allah! Aha vurdum. Aha vuramadım. Arkadaşlar. Kaç tane kaç tane gel buraya gel. <laughs> Öldürdüm. Öldürdüm. Sen bittin Numaski. Abi aşağıdan gözük korkak diyor bak bak. Abi keşke portal falan atabilsem. Balonları atamıyoruz. Allah. Ha, tamam kaçtım. <laughs>
Ağzını sil, mendil nerede?
Abi çok iyi. Gel buraya gel. Ne oldu? He ya sen beni trollersin ha. Sen beni trollersin ha. Al sana. Al sana. Al sana. <gasps> Umarım yapabilirim, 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 yapabilirim. Yaptım. Gel buraya gel. <laughs> Bak şimdi bak bak. Allah! Yaprak alsam. Yaprak alınmıyor mu? Alınmıyor. Arkadaşlar bunu alalım, bunu alalım. Tamam. Ya olmuyor ya. Ağaca almaya çalıştım da olmadı. Kaç tane, kaç tane gel gel. <laughs> Abi. Tamam. Vuruldu. Şuraya. Oy vurdu. Oo nasıl öldürdü? Çok iyi. Buradan atabilir miyim acaba? Ay çok sinirlendi bu. Dur, normale dönüşelim, normale dönüşelim. Tamam. <laughs> Ne oldu bak elimdekini görüyor musun? Sende var mı? Allah! Şuraya şuraya şuraya. Tamam ölmeyeceğiz. Hop hadi bakalım. <laughs> Ya. Ne kadar bak bak beni. Ya öldüm ya. Öldüm ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musun? Ya büyümesine bak. <laughs> Aa, maske. Bak ya. Nasıl öldüm.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ama ben bir yere saklayacağım yani.
Ya.
Balon kafa bunu vurmasın.
Aç.
Vurursa mahveder beni. Blok falan atar ya. Nerede lan? Nereye gitti bu? Aa saklanmış.
Elini sil, elini sil.
Neredesin sen?
Ağzını da sil.
Arkadaş. Aa blok olmuş, blok olmuş.
Bak sosisleri görüyor musun?
Gel buraya. Bu şu. Şu mu? Şu.
Görüyor musun? Hep sosis.
Kaç ne kaç ne? Gel buraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gerçekten böyle oynamak çok güzel ya. Siz böyle hangi şeyi istiyorsanız yorumlara <laughs> yazmayı unutmayın. Aa vuramadım. Vuracağım. Vuramadım. <laughs> Abi. Tuzağa düştü. Tuzağa düştü. Burada troll vardı arkadaşlar. Tam buradan düşünce ölüyorsunuz. Diyecektim. Al işte ya. Ama ben size göstermek için öldüm. Yani noobluğuma ölmedim arkadaşlar. Bu eldivenin de galiba süresi bitiyor. Neyse ben birazcık daha uğraşayım balon kafamla ya.
Aç ağzını.
Nasıl ok attım? Ah! Ya öldürdü ya. Arkadaşlar çok değişik. Mesela bunu alabiliyor muyuz? Ha, alamıyormuşuz. Sandığı da alamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Alamıyoruz. Can.
Ne yapacağım?
Açarsın.
Bunlar alınmıyor. Sadece bunlar mı alabiliyoruz? Şuralara.
Görüşürüz.
Tamam.